Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle beraber Korkunç Göz oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bir yıl önce çekmiştim ve çok sevmiştiniz. Şimdi tekrar çekeyim dedim. Bu tamına 27.000 izlenme almıştı. Bu arada arkadaşlar hastayım, sesim kötü gelebilir. Testere çıktı. Bu bizim işimize yarayabilir. Bugün sizle beraber oyunu bitirmeye çalışacağız. Burada da yüz yok. Arkadaşlar ben sildim, tekrar yükledim. Hatırlıyorsanız hep beraber oyunu bitirmiştik. Hatta beraber çifte belayı da açmıştık. Birazdan altlara falan ineceğiz arkadaşlar. Şu an bir şey bulamadık. Evet arkadaşlar. Buradan geçiyor arkadaşlar şu an. Neredesin birader? Altta bir. Altta arkadaşlar. O zaman biz zıttına yani üstüne çıkalım. Ve arkadaşlar 7 yaş üstü izlesin lütfen. Yani şuradan göz alalım. Fare zehiri falan var. Beraber oyunu bitirmeye çalışacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu 4 haneli bir kod mu diyor?
Arkadaşlar her an gelebilir. Buralarda bir yerde göz yok mu ya? Huhu, torba. Bir sürü torba var arkadaşlar. Aha, testere işimize yaradı. Şu an yukarı çıkıyoruz. Eskiden burada resimler vardı, hatırlıyor musunuz? Bir önceki çekimimde. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık cesaretleniyoruz ve aşağı iniyoruz. Şu an bizim asıl doğduğumuz katta. Yine aşağı indi. Arkadaşlar iki torba kalmış. Kaç diyor. Kaçıyor. Arkadaşlar çıkışı bul ve kaç diyor. Ama buradan çıkmak biraz zor. Neredesin birader? Merdivenlerin oradasın. Evet arkadaşlar. Aa, şarjım azalmış. Yukarı çıkmış. Ama şimdi geri iniyor. Whee! Arkadaşlar hala bekliyoruz. Tamam, ileri git. <coughs> Hi.
Çok kötü oldu. Tamam abicim. Yukarı çıktı. Çok güzel. Ve kaçtık. Arkadaşlar, oyunu bitirdik sizlerle beraber. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.